Dünya süslenmiş gelin gibidir. Gözler ona bakmakta, kalpler ona hayran, nefisler ona aşık. O ne aşıklarını helak ediyor. Yaşayan ölenlerden, sonrakiler öncekilerden ibret almıyor. Arif olanlar bile bu hususta dalgındır. Ona düşkün olan, ondan dünyalık elde eder. Fakat aşırı giden aldanır, ahirete gideceğini, dönüşünü unutur. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme dünya hazineleri arz olundu da o kabul etmedi. Dünya imtihan için salih ve ibadet edenlerden alındı. Aldatmak için de Allahü Teala'nın düşmanlarına verildi. Kul bütün ilimleri elde etse, kuru ağaç gibi oluncaya kadar ibadette bulunsa, fakat midesine giren şeyin haram olup olmadığına dikkat etmese, Allahü Teala onun hiçbir ibadetini kabul etmez. Şu üç şeyi unutmak mümine yakışmaz. Dünyanın fani olduğunu, nimetlerinin geçici olduğunu ve ölümün mutlaka geleceğini.